Avrupa Parlamentosu Ankara'nın sağduyulu yaklaşımına karşın skandal karara imza attı. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılım sürecinin yeniden başlatılmayacağına karar verdi. Dışişleri Bakanlığı raporda yer alan başlıkları akıl dışı olarak niteledi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise hezeyanlarla dolu bir rapor değerlendirmesinde bulundu.
Konu dallandı budaklandı. İsveç'in NATO üyelik sürecinden Türk dış politikasına kadar pek çok başlıkta eleştiriler sıralandı. Avrupa Parlamentosu Türkiye raportörünün skandal ifadelerle hazırladığı rapor Avrupa Parlamentosu'nda kabul edildi. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılım sürecinin mevcut koşullar içinde yeniden başlatılamayacağına karar verildi.
Coming from China.
dört yüz otuz dört oyla kabul edilen rapora sadece on sekiz parlamenter ret oyu kullandı. yüz elli iki üye ise çekimser kaldı. Ankara'yı ayağa kaldıran metinde İsveç'in NATO üyeliği onaylanmalı, Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymalı gibi ifadeler yer alıyor. Dışişleri Bakanlığı söz konusu raporu akıl dışı olarak niteledi.
Türkiye karşıtı çevrelerin dezenformasyonuna dayalı haksız itham ve ön yargılarla dolu bu rapor, Avrupa Parlamentosu'nun gerek ülkemizle ilişkiler, gerek Avrupa Birliği'nin geleceğine ilişkin her zamanki sığ ve vizyonsuz yaklaşımın bir yansımasıdır. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin yeniden canlandırılması için bir fırsat penceresinin açıldığı böylesi kritik bir dönemde Avrupa Parlamentosu'nun ilişkilerimizin bel kemiği olan katılım müzakereleri yerine farklı arayışları gündeme getirmesini akıl dışı buluyoruz.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da tepkisini sosyal medya hesabından dile getirdi. Raporu haksız, temelsiz ve hezeyanlarla dolu olarak tanımladı.
Bu raporun Türkiye gerçeklerinden uzak, bazı marjinal çevrelerin tesiri altında ve tek yanlı hazırlandığı açıktır. Söz konusu rapor, Türkiye'deki güncel reform çalışmalarını ve insan haklarıyla hukukun üstünlüğü alanlarındaki gelişmeleri görmezden gelen, objektif olmaktan uzak, verilere dayanmayan, haksız, temelsiz ve hezeyanlarla dolu bir rapordur.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti'nin seksen bir ilde kendi adayıyla yerel seçime girme kararına ilişkin ilk kez konuştu. Saygıyla karşılıyoruz dedi. C H P Grup Başkanı Özgür Özel'in adaylığı üzerinden kavga yok mesajı verdi. Hakkında açılan dava içinse verilmeyecek hesabım yok ifadesini kullandı.
Ve bir siyasi partinin aldığı kararı bir saygıyla karşılayacağız.
Yerel seçimler için yol haritasını seksen bir ilde aday çıkaracağız diyerek duyuran İYİ Parti'nin tutumunu bu sözlerle değerlendirdi. Konuyla ilgili uzun süren sessizliğini bozdu. İttifak zaten bitti diyerek geride kalan sürece vurgu yaptı.
Seçimden sonra zaten kurduğumuz ittifak zaten bitti. Bunu daha önce de söyledik.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Eğitim İş Sendikası'nın ziyaretinin ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Grup Başkanı Özgür Özel'in genel başkanlık için adaylığını da parti ilkeleri üzerinden değerlendirdi. Sadece Özel'in değil, İstanbul'dan bir parti üyesinin de kendisinden aday olmak için izin istediğini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi kavgaların partisi değil ki.
Böyle hayır sen olamazsın ben olurum o zaman ben senin ayağını kaydırırım. Böyle bir düşüncemiz asla yok. Özgür Bey adaylığını ilan edecek. Herkes özgürce yarışır. Sonuçta delegelerimiz ya da partilerimiz karar verecekler. Biz ona saygı gösteririz.
Hakkında açılan davayı da değerlendirdi Kılıçdaroğlu. Hodri meydan dedi.
Beni tanımıyorlar. Benim verilmeyecek hiçbir hesabım yoktur. Cesaretleri varsa olayı getirirler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeniden tartışırız.